Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi, kendimi büyütmeyi unutmuşum. Gazların 9 videosu bitti değil mi? Evet, 10. videosu gerçek gazlar. 11. videosu Joule Thomson'la gazları bitireceğiz. Ben gerçekten bu şekilde böyle minik minik parçaları çok sevdim. Güzel oldu, hoş oldu vallahi. Minik minik böyle sıkılmadan, yorulmadan çekiyoruz. Yorulmadan işleyip devam ediyoruz. Hadi bakalım şimdi niye biz ideal gaz diye bir kavrama ihtiyaç duyduk? Bunu anlarsan ideal gaz gerçek gaz ayrımını çok daha rahat yaparsın. Şimdi niye biz ideal gaz diye bir kavrama ihtiyaç duyduk? Çünkü gerçek gazlar birbirini çekerler. Hocam çeksinler ya, hangi devirdeyiz biz bunu yani yaparız yani işlemini yaparız diyorsan o iş öyle olmuyor. Gerçek gaz birbirini çeker ama her gaz aynı oranda çekmez. Her gazın çekme miktarı farklı. Bu da gerçek gaz denklemlerinde o gaza özgü çekim sabitlerini getiriyor ve hani iki kabı birleştirdiğimizde gap ne ya? İki kabı birleştirdiğimizde P1 V1, P2 V2, P son V son yapıyorduk ya. Öyle yapamıyorsun. Bu gaz için ayrı işlem yapacaksın. Bu gaz için ayrı işlem yapacaksın. İkisinin birleşiminde oluşan çekim için ayrı işlem yapacaksın. Vallahi uğraş da uğraş. Onun yerine diyoruz ki böyle genel, çok hassasiyet gerektirmeyen işlemlerde gazlar çekmiyormuş gibi bir işlem yapalım. Ona göre denklem kuralım. Ya hassas bir bilimsel işlem yapıyorsak evet tamam, orada gerçek gaz denklemlerini kurarız. Yani bir kamyonun havalı freni için tek tek çekimi hesaplamana gerek yok. İdealmiş gibi hesapla. Atıyorum bu kamyonun havalı freni için 5 atmosfer dayanıklı bir sistem mi gerekli? Sen 7 atmosfere dayanıklı bir sistem yaparsın. Tolere edici bir fark koyarsın. Böylece tek tek işlem, tek tek böyle çekimle uğraşmana gerek kalmaz. Mantığımız bu. Yani bir gaz birbirini ne kadar az çekiyorsa o kadar ideal. Birbirini çeken gazlar gerçek gazlar. Gerçekte gazlar birbirini çeker ama biz ideal gaz denklemini yaparken çekmiyormuş gibi düşünüyoruz. Çekmiyormuş gibi varsayıyoruz. O zaman kural basit. Çekim azaldıkça ideallik artar. Çekim azaldıkça ideallik artar. Bak, birbirini çekmeyen gaz ideal olur. Ne kadar çekiyorsan, ne kadar yakınsan ideallikten o kadar uzaklaşırsın. Hayat böyle. Çekmezsen ideal olursun, unutma. Çekim arttıkça ideallikten saparsın. Peki çekmemesi, yani ideal davranış gösterebilmesi için ne olması lazım? Düşük çekim olabilmesi için. Bir, düşük mol kütlesi. Niye? Düşük mol kütlesi düşük tandem kuvveti demek. Hacim geniş, basınç düşük. Gaz molekülleri uzak olursa birbirini çekmez. Sıcaklık yüksek, yüksek sıcaklık bağları koparır. Apolar gaz polara göre daha idealdir. Yani bu şartlara ne kadar sahipse gaz o kadar az çekiyor. Doğal olarak o kadar ideal oluyor. Çekmiyorsan idealsin. Çekmezsen idealsin. Çekmezsen idealsin.
Tamam değil mi? Hocam yoğunlaşma noktası düşüyor atladınız. Yoğunlaşma noktası yüksek olursa kaynama noktası da yüksek olur. Nasıl gaz olsun annem? Unutuyorsun sen de hemen. Peki gerçek gazın ideal gazdan farkı ne? Okey, çekmiyorsa ideal de niye biz ideal gaz denklemini koyduk? Yani ne bu? Arkadaşlar gerçek gazda çekim olduğu için gerçek gaz PV nRT'den daha az basınç yapıyor. Niye? Ben PV nRT ile hesaplıyorum. Diyorum ki bu gaz saatte 80'le buraya çarpar. Nasıl hesaplıyorum? Bu gazı hiçbir gaz molekülü çarpmıyor diye hesaplıyorum. Ama bu gaz giderken diğer moleküller atılıyor. Çarpma, çarpma, çarpma diyor. O 75'te çarpıyor. O yüzden gerçek gaz benim PV nRT ile hesapladığımdan daha az basınç yapıyor. Daha az basınç yapınca daha çok hacim kaplıyor diye aklına kodla. Ama daha çok hacim kaplamasının sebebi o değil. Hani biz gazın hacmini hesaplarken tek tek moleküllerin hacmini önemsememiştik ya. Gerçekte onlar da var. O yüzden PV nRT ile hesapladığımdan o tek tek moleküller kadar çok hacim kaplıyor. Gerçek gaz az basınç yapıyor, çok hacim kaplıyor. Şimdi hocam az önce dediniz ki bir gazın basıncı ne kadar düşükse o kadar idealdir. Çünkü çekmiyor basıncı düşükse. Şimdi dediniz ki gerçek gaz az basınç yapar. Bunlar çelişmiyor. Çelişmiyor. Bak anlatayım. 1 mol 22.4 litre 0 dereceyi PV nRT'de yerine koyarsam bir atmosfer olur. Bu ideal gaz. Gerçek gaz hiçbir zaman bir atmosfer yapmaz. Bir atmosferin altında basınç yapar. 0.95 yapar, 0.92 yapar ama daha az basınç yapar. Bunlar gerçek gaz. Bu ideal. Mesela X, Y'ye göre daha ideal. X daha ideal. Çünkü PV nRT'ye daha çok yakın sonuç vermiş. Bu ne demek oluyor? X daha az çekiyor. X'in çekimi daha az. Mesela da X'i de apolarsa X daha düşük MA'ya sahip bir gaz. Veya X apolar, Y polar. X'in çekimi az, X ideal gaz denklemine daha yakın sonuç vermiş. Anlaştık değil mi? Bak bu gazın hacmini 10 katına çıkarır, basıncını onda birine düşürürse. 0,1 atmosfer yaparsa. Basıncı düştüğü için, basıncı düştüğü, hacmi büyüdüğü için gaz ideale yaklaşır. Bak burada idealden yüzde kaç sapmıştı? 5. Burada idealden yüzde kaç saptı? 2. Bak halen gerçek gaz ideal gaz denkleminden az basınç yapıyor. Ama daha da yaklaştı. Şimdi gazın basıncını azaltırsam ideale yaklaşır. Bu demek. Basıncını azaltırsan ideale daha yakın sonuç verir. Gerçek gaz PV nRT'den az basınç yapardı. Bu demek PV nRT ile hesapladım. Bir atmosfer mi o 0.95 yapıyor veya 0.98 yapıyor. Tamam değil mi? Anlaştık. Hadi gel. Böyle bir grafik sordu. Grafiği okuyacaksın. Bak bu ideal gaz. Buna en çok benzeyen en ideali oluyor. Bu grafikte hiçbir şart yapmadıysa sen bunu sonsuza kadar kafanda uzatacaksın. Sonsuza kadar uzat. Sonsuza kadar uzat. Buna en çok benzeyen kim? Bu. En ideal bu. En az ideal bu. Çekimi en az olan bu.
İdeale en paralel giden. Yine bak, en ideal bu. Sıcaklık arttıkça çekim azaldığı için ideallik artar demiştim. En ideal bu. En sıcak bu. Çekimi en az bu. Gerçek gaz az çeker. Gerçek gaz, ideal gaz az çeker. O ne be? Yanlış söyledim diye sayfa kaydı. İdeal gaz az çeker. Gerçek gazlarla ilgili apolar az çekiyor. Az çekiyorsa idealdir. Yanlış. İdeal gaz az çeker. Gerçek gazlarda ölçülen basınç hesaplanandan düşüktür. Doğru. Gerçek gazın hiçbir şeyi ihmal edilmez. Basınç arttıkça gazlar birbirine yaklaşır. Çekim artar. Çekim artarsa ideallikten sapar. Gerçek gaz, ideal gaz az çeker. Ben de arada şaşırıyorum sanki, değil mi? İdeal az çeker. İdeal az çeker. Sıcaklık düştükçe yaklaşır, çeker. Çekerse ideallikten sapar. İdeal gaz az çeker. İdeal az çeker. İdeal az çeker. İ A Ç. İdaç. İdaç. İdeal az çeker. İdas. İdeal az çeker. İdeas. Neyse. Şimdi ideale en yakın bu. Bu en az çekiyor. En az çekmesi için sıcak olması lazım. Bu en çok çekiyor. En çok çekmesi için soğuk olması lazım. Yanlış. PV bölü RT görüyorsun. Sadece belli yerlerde 1'e eşit olmuş. Hep 1'e eşit değil. Sıcaklık T1 en soğuktu. Ortalama kinetik enerji de zaten şeydi, sıcaklıktı. Dolayısıyla sadece 3 doğru. İdeal az çeker. İdeal az çeker. İdas çek. Şimdi basınç arttıkça gazlar idealden uzaklaşmış. Doğru. CO2 gazı PV bölü RT 1 değerinde idealdir. Evet, bütün gazlar burada 1 olduğunda ideal olur. Sıcaklık arttıkça ideallikten sapma artar. Sıcaklık arttıkça çekim azalır. Çekim azaldıkça ideal olur. Sıcaklık azaldıkça ideallikten sapma artar. Sıcaklık arttıkça ideale yaklaşır. Sıcaklık arttıkça az çeker. Az çeken idealdir. Basınç arttıkça bütün gazlar ideallikten sapmış. Düşük basınçta ideale daha yakınlar. O2 ve CO2 farklı basınçlarda. Evet, bu burada ideale ulaşmış. Bu burada ideale ulaşmış. Üçü de doğru. Üçü de doğru. Direkt grafik okuma bu zaten. SO2'de toplam elektron sayısı fazla. SO2 ayrıca polar. Bu çok çekiyor. İdeal az çeker. O zaman bu ideal. Bu gerçek. Gerçek gaz çok çektiği için basıncı az oluyor. Hacmi fazla oluyordu. Yanlış. Ortalama kinetik enerji gerçek içinde, ideal içinde sıcaklık. Onun ideallikte bir işi yok. İdeal az çeker. O zaman en az çeken bu. Az çekim. Bu çok çekim. X'in mol kütlesi çok çektiğine göre diğerlerinden daha büyüktür. Bunlar apolar. Apolarda mol kütlesi elektron sayısı ile çekim doğru orantılı. Basınç arttıkça ideallikten uzaklaşır. Evet bak, basınç arttıkça gitgide yukarı doğru sapıyorlar. Çekim kuvveti Y ve T'de T az çekiyor. T'nin en küçük. Evet, üçü de doğru.
İdeal az çeker annem. İdeal az çeker. Bunu unutmuyorsun. Şimdi hacmi vermiş. İdealin az çekiyordu. Gerçek çok çekiyordu. Çok çektiği için basıncı düşük, hacmi büyüktü. O zaman bu gerçek. Bu gerçek. Bu ideal. Gerçeğin çektiği için basıncı düşük, hacmi büyük. Y gazı X ve Z'ye göre ideallikten daha fazla sapar. Yani daha gerçek. Z'nin moleküllerinin öz hacmi, molar hacim. Öz hacim doğru orantılı daha büyük X'ten, doğru. X'in çekim kuvveti hepsinden küçük. X'in çekim kuvveti hepsinden küçük. En ideali X. İdeal az çeker. O zaman ne oldu? Bak kısa minicik minicik bir videoyla ideal gerçek gaz kavramlarını da öğrendik. O zaman Joule Thomson soğutucu akışkanlar konumuzu bitireceğiz. Seviliyorsunuz. Beğen, yorum yap, paylaş ki sana daha iyi videolar çekebileyim. Görüşmek üzere.